Minibüs yangınıyla başlayan felaket on iki Ağustos iki bin yirmi beş Salı günü Buca Gaziemir çevre yolunda seyir halindeki bir minibüs alev aldı. Kısa sürede çevredeki ormana sıçrayan yangın, rüzgarın da etkisiyle büyüyerek Buca'dan Gaziemir'e kadar uzanan geniş bir alanda etkili oldu. yirmi dört saatte kontrol altına alındı. İzmir ve çevre illerden gelen itfaiye ve orman söndürme ekipleri, yangına hem havadan hem de karadan müdahale etti. Yoğun çalışmalar sonucunda yangın, on üç Ağustos Çarşamba günü saat dört sularında kontrol altına alındı. Sabah saatleriyle birlikte tamamen söndürülen alevlerin ardından bölgede soğutma çalışmaları başladı.